Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Spor Toto Süper Lig'in 26. hafta toplu sonuçlarına ve puan durumuna bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de haftalık olarak paylaştığımız Süper Lig puan durumlarından anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Öncelikle toplu sonuçları sizlere aktaralım. Konyaspor 4, Kasımpaşa 4, Rize Spor 0, Medipol Başakşehir 2, Yeni Malatya Spor 1, Antalya Spor 2, Kayseri Spor 2, Giresunspor 1, Beşiktaş 1, Altay 0, Gaziantep Futbol Kulübü 0, Adana Demirspor 3, Alanya Spor 0, Trabzonspor 4, Fatih Karagümrük 1, Sivasspor 0, Fenerbahçe 2, Hatayspor 0, Göztepe 2, Galatasaray 3. Puan cetveline baktığımızda Trabzonspor 63 puanla lider, 2. Konyaspor'un 49 puanı, 3. Adana Demirspor'un 44 puanı bulunmakta. 4. ve 5. sıradaki Başakşehir ve Fenerbahçe'nin 43'er puanı bulunmakta. Son dörtlüğe baktığımızda 17. Giresunspor'un 26, 18. Çaykur Rizespor'un 23 puanı bulunuyor. 19. Altay'ın 22, son sıradaki Öznur Kablo Yeni Malatyaspor'un ise 16 puanı bulunmakta. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.